Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın?
Korkmaya hazır mısın?
bin dokuz yüz kırklara kadar uzanan öğretmenlerin isimlerinin bir listesi vardı. İsimlerinin yanında adresleri, yaşları, medeni durumları ve bazı diğer bilgiler de vardı. Sonra her birkaç yılda bir isimlerinin karşısına çarpı işareti olan bazı kadın öğretmenler olduğunu fark ettim. Bunlar bu okulda kaybolan öğretmenlerdi. Görev süreleri hiçbir açıklama yapılmadan aniden sona eriyordu. Bu kaybolmalar kayıt defterine kadar uzanmıştı. Hepsi yirmili yaşlardaydı. Evlenmemişlerdi, farklı şehir ve kasabalardan gelmişlerdi ve yalnız yaşıyorlardı. Daha derinlemesine incelerken bir not gözüme çarptı. Siyah bir kuzgun maskesinden bahsediyordu. Bir sayfanın kenarına düşürülmüş kısa bir nottu ama dikkatimi çekti. Not öğretmenlerden birinin kaybolmasıyla bağlantılıydı ve görmezden gelemeyeceğim bir bağlantıya işaret ediyordu. Bulmacanın parçaları ortaya çıktıkça okulun sorunlu geçmişi, üzerine inşa edildiği yerli mezarlığı, hayalet figürleri, açıklanamayan kaybolma vakaları ve şimdi de siyah kuzgun maskesi bir bütün haline gelmeye başlamıştı. Hepsi gizemli ve karanlık bir ağla birbirine bağlıydı. O gece yatağımda yatarken bir yandan da zihnimde bulduğum bilgileri gözden geçiriyordum. Koridordaki fısıltılar, kütüphanedeki yol gösterici ruh, kayıp öğretmenler. Sanki okulun kendisi sırlarını açıklamak için benimle iletişim kurmaya çalışıyordu. Fakat her cevapla birlikte sorular daha da artıyordu. Siyah kuzgun maskesinin önemi neydi? Öğretmenlerin kaybolmasıyla nasıl bir bağlantısı vardı? Ve en önemlisi tüm bunların benimle ne alakası vardı? Ertesi gün kütüphaneye döndüğümde daha fazla cevap bulmaya kararlıydım. Hava bu kez hem korkutucu hem de tuhaf bir enerji yüklenmiş gibi ağırdı. Bir şekilde içimden bir ses musallatların ardındaki gerçeği ortaya çıkaracak ve belki de okulda dolaşan huzursuz ruhları huzura kavuşturacak bir keşfin eşiğinde olduğumu söylüyordu. İşte o zaman tekrar siyah peçeli kadını gördüm. Kuzgun maskesiyle kütüphanede duruyordu. Bir heykel gibi hareketsizdi. Öylece kala kaldım. Tüylerim diken dikendi. Kalbim göğsümden fırlayacak gibi oldu. Ama sonra bana zarar vermediğini, sadece bana baktığını fark ettim.
Bir şey söylemek istedim ama sanki hareket ettiğimi hissetmiş gibi aniden havada süzüldü ve yavaşça kütüphane kapısından dışarı çıktı. Okulun gizeminin kalbine yaptığım yolculuk dramatik bir hal almaya başlamıştı. Peçeli kuzgun maskeli kadını takip etmeye karar verdim. Bu sefer onun kimliğini ve okulun lanetli geçmişiyle olan bağlantısını çözmeye o kadar kararlıydım ki korkmuyordum bile. Ben onu uzaktan izlerken peçeli figür ruhani bir zarafetle okulun yanında duran eski kiliseye doğru ilerliyordu. Dikkat çekmemeye özen göstererek onu takip ederken kalbim yerinden fırlayacakmış gibi çarpıyordu. Bu kilise nadiren kullanılıyordu. Tarihi sıraları tozlanmıştı. Geçmişten bir kalıntı gibiydi. Siyah peçeli kadın kiliseye girdi. Bir an duraksadım. İçgüdülerim bana geri dönmem için baskı yapıyordu. Ama dönemezdim. Çünkü aklımdaki soruların cevaplarını bulmak istiyordum. Kilisenin içi tamamen karanlıktı. Sadece cam pencereden süzülen ışık taş zeminin üzerine renkli ama ürkütücü desenler oluşturuyordu. Peçeli kadın birden sanki eriyormuş gibi gözlerimin önünde kayboldu. Yerde diğerlerinden farklı görünen bir bölüm fark ettim. Zekice gizlenmiş bir tuzaktı. Derin bir nefes alarak kapıyı açtım ve karanlığa doğru uzanan dar bir merdiven gördüm. Aşağıya indikçe hava daha da soğudu. Boğucu sessizliği sadece kendi nefes sesimi bozuyordu. Aşağıya indiğimde kendimi gizli bir odada buldum. Duvarlar eski ritüellerden ve çoktan unutulmuş geleneklerden, semboller ve objelerle süslenmişti. Oda yukarıdaki kiliseyle tamamen çelişiyordu. Gizli bir yerdi ve tarifi mümkün olmayan eylemlere şahit olmuştu. Odanın ortasında bir sunak duruyordu ve üzerinde siyah kuzgun maskesi asılıydı. Boş gözleri ruhuma bakıyor gibiydi. Ben ona baktıkça oda sanki karanlıklaşıyor ve hava da daha yoğunlaşıyor gibiydi. Sanki yanımda bir varlık hissettim. Davetsiz misafirliğimle uyanan kötücül bir güç. İşte o zaman dehşet verici gerçek kafama dank etti. Hayaletlerin fısıltıları, kütüphanedeki yol gösterici ruh, bunlar sadece musallat değildi. Aynı zamanda uyarılardı. Kan ve karanlıkla yoğrulmuş bir toprak üzerine inşa edilen okul, yüzyıllara yayılan bir ritüelin kurban gerektiren mekanı haline gelmişti. Rahatsız edici bir sarsıntıyla bir sonraki kurbanlık koyun olacağımı fark ettim. Yıllar içinde ortadan kaybolan öğretmenler de bu çarpık geleneğin bir parçasıydı ve mezarlığın rahatsız ruhlarını yatıştırmak için kurban edilmişlerdi.
Yirmili yaşlardaydım, bekardım ve farklı şehirden geliyordum. Kriterlere tam olarak uyuyordum. Ama odanın etrafına baktığımda daha fazlası vardı. Ritüelin zamanla çok daha uğursuz bir şeye dönüştüğünü anladım. Ruhları onurlandırmak ve yatıştırmak olan asıl niyet bozulmuş, sadece bu yerde ikamet eden kötü niyetli varlığı beslemeye hizmet eden karanlık bir uygulamaya dönüşmüştü. Bu aydınlanma beni derinden sarstı. Karanlığı kalbimde duyuyordum. Yaşayanlar ve ölüler arasındaki sınırın bulanıklaştığı bir yerdi. Ruhlarla iletişimin sembolü olan siyah kuzgun maskesi karanlık bir geleneğin aracı haline gelmişti. Bu odadan çıkmak ve okuldan uzaklaşmak için kaçmam gerektiğini biliyordum. Ama odadan çıkmak istediğim zaman odadaki varlığın daha da güçlenmiş olduğunu hissettim. Gitmeme izin vermek istemeyen karanlık bir güçtü. Hayatım için savaşıyordum. Yüzyıllardır bu topraklara ve insanlarına sahip çıkan kadim bir kötülüğe karşı savaşıyordum. Yüzyıllardır süregelen bir kurban etme ritüelinin bir sonraki kurbanı olmam gerektiğinin farkına varmam içimde bir dehşet dalgası yarattı. Tuhaf semboller ve uğursuz kara kuzgun maskesiyle kilisenin altındaki gizli oda bir mezar gibiydi. Pek çok kişinin başına gelen kaderden kurtulmak için bir şekilde kaçmam gerektiğini biliyordum. Ben odadan çıkmak istediğimde oda sanki tepki verir gibi oldu. Hava soğumaya başladı ve gölgeler uzayarak insan formlarını andıran şekillere dönüştü. Fısıltılar odayı doldurdu. Anlayamadığım bir dilde konuşan seslerin oluşturduğu karmaşık kelimeler garipti ve içime korku salıyordu. Daha sonra okulun tüm çalışanları teker teker salona girdiler. Onların bu karanlık ritüelin koruyucuları olduğunu yeni anlamıştım. Onların gözlerindeki bakış uğursuz bir şekilde kalbime işliyordu. Aynı ürkütücü dilde bir şeyler söylemeye başladılar. Bir anlık içgüdüyle sunaktan siyah kuzgun maskesini aldım. Maskeye dokunduğumda içimde hem kadim hem de korkunç bir güç hissettim. Maske sanki beni sakinleştirmek istediği ruhlara bağlıyormuş gibiydi. Sesler yükselmeye devam etti. Söylenen sözler taş duvarlarda yankılandı. Maskeyi bir kalkan gibi önümde tutarak yerimde durdum. Oda enerjiyle titreşiyor gibiydi. Sonra bir anlık çaresizlikle akla hayale gelmeyecek bir şey yaptım. Ve maskeyi taktım.
Etrafımdaki dünya bir anda değişti. Oda kayboldu ve birkaç saniyeliğine farklı bir diyarda buldum kendimi. Yaşayanlar ve ölüler arasında bir yerde duruyordum. Mezarlığın ruhları, ülkenin kanlı tarihinin kurbanları etrafımı sardı. Bana fısıldadılar. Seslerinde keder ve öfke vardı. Halüsinasyon mu, gerçek mi anlayamıyordum. Ama birden kendimi güçlü hissettim. Sanki tüm bu ruhların desteği yanımdaydı. Maskenin enerjisini yönlendirerek maskeyi odadaki kişilerin üzerine çevirdim. Oda yeniden belirdi. Maskenin gücü ruhun enerjisiyle birleştiğinde onları bastırıyordu. Maskeyi kırdım ve ona son kez karşı koyar gibi sunağı fırlattım. Maske sunağa değdiği anda odayı kör edici bir ışıkla doldurdu. Sözler aniden kesildi. Bilinmeyen bir varlığın çığlığı odayı doldururken herkes gözlerini kapattı. Aradığım fırsat buydu. Hemen odadan kaçtım. Kilisenin koridorlarından geçerek gecenin karanlığına doğru koşmaya başladım. Ayaklarım yorulana kadar koşmaya devam ettim ve nefes nefese kalmıştım. Artık okul arkamda duruyordu. Pencereleri karanlıktı. Sırları açığa çıkmıştı. Burada daha fazla kalamayacağımı biliyordum. Neredeyse beni ele geçirecek olan bu yerden kaçmak zorundaydım. Ona son kez baktığımda okul sessizdi ve gece yaşananların sessiz bir tanığı olarak tarihe karışmıştı. Hayatta kalmıştım. Ama anılar sonsuza dek benimle kalacaktı. Hikayemi sizlere anlatacağıma dair kendime söz verdim. Böylece dünya Kentucky'deki o eski Katolik okulun altında saklı olan dehşeti öğrendi. Umarım hikayeleri nihayet gün ışığına çıkan ruhlar bir nebze de olsa huzura kavuşmuştur. Ben oradan uzaklaşırken şafağın ilk ışıkları ufukta belirmeye başladı ve yeni bir başlangıcın habercisi oldu. Kabus sona ermişti ama yankıları yıllarca okulun koridorlarında dolaşacaktı.
Kanal üyelerime teşekkürler. Recep Yapıcı. İsmi özel teşekkür için katıl butonundan musallat üye olabilirsiniz. Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili beş yüz elli beş kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili beş yüz elli beş kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.